Sanatın başkenti Etimesgut diyebilir miyiz?
Tabii ki sanatın başkenti Etimesgut diyebiliriz. Sevgili başkanımız seçim vaatlerinin başında ben yatırımımı insana yapacağım dedi. Tabii insana yapılan yatırımın her zaman dönüşleri çok farklı oluyor. Biz göreve geldiğimizde bu tesisi gezdiğinde buranın hayat dolu, sanat dolu ve insan dolu olması gerektiğini söylemişti. Ve geçen sene birincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Kent Festivali'nin bu sene ikincisini yapıyoruz. Bu seneki teveccüh çok daha yüksek bir noktada. Siz de gördünüz, müthiş bir kalabalık, müthiş bir teveccüh ve biletlerimizin hemen hepsi tükendi. İnsanların sanata, güzelliğe, estetiğe, birlikte olma duygusuna ne kadar ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Bir sanatçının da toplumdaki gerçek ihtiyacı ne kadar net bir şekilde ortaya koyduğunu, tespit ettiğini ve bununla ilgili bir yol haritasını çizdiğinde nasıl büyük bir başarı elde edeceğimizi gösteriyor. Biz buna Erdal Beşikcioğlu farkı diyoruz. Evet, Etimesgut bundan sonra Ankara'nın kültür ilçesi olacak, kültür merkezi olacak ki biz bunu 2 senedir uluslararası bir tiyatro festivaliyle hayata geçirdik. İddiamız şudur, evet biz kültürün, biz insanın, biz gencin ve biz kadının ilçesi olarak Ankara'da büyük bir farkındalık yaratacağız.
Yani bu salonun özelliği nedir?
Şimdi bu salon bizden önceki dönemlerde daha az kullanılıyordu ve devlet tiyatrolarıyla yapılmış olan bir protokol dahilinde belediyenin bu salonu kullanması sınırlıydı. Başkanımız burayı daha fazla Etimesgut halkına yönelik hizmetler vermek için kullanmak istedi ve çalışmalarını bu yönde değerlendirdi. Şimdi burada kıymetli olan şey şudur. Burada sizin de bu dönemde bizi takip ederseniz, bizimle birlikte olursanız göreceksiniz. Bizim bu eserleri sergileyen arkadaşlarımız, başkanımızın halkın arasından seçtiği kardeşlerimiz. Biliyorsunuz bizim de bir de emekli tiyatrosu var. Emekli tiyatrosunda da yüzlerce emekli olan büyüklerimiz oraya geliyorlar.
Pardon, bu emekli tiyatrosunda oynayanlar Etimesgut halkı mı? Etimesgut'ta yaşayan emekliler mi?
Evet, emekliler başvurdular. Oradan bir seçim yapıldı. Onlara çok profesyonel ekipler eğitim verdiler ve sonuçta gerçekten muhteşem eserler ortaya koydular. Bu salonun özelliği Eryaman bölgesinin merkezinde. Yer olarak çok güzel ve biz burayı artık Eryaman ve Etimesgut'un sanat merkezi haline getirdik desek hiç de az bir şey söylemiş olmayız diye düşünüyorum. Sadece yetişkinlere değil, önümüzdeki dönemde çocuk tiyatrolarıyla da kreşlerimizdeki çocuklarımız, ilkokullardaki çocuklarımızı da buraya getirerek küçük çocuklarımızı da buna dahil edeceğiz. Bakın çok kıymetli bir anekdot anlatmak istiyorum. Geçen sene sevgili başkanımız kreşlerde bizimle birlikte olan miniklerimizi burada Tiyatroya davet etti. Onlarla birlikte sahneye çıktı. Kulisleri ziyaret etti.
Tiyatrocu bir başkan olunca yani.
Evet, yani biz küçüklükten başlayarak gençlerimizle, emeklilerimizle, bütün Etimesgut halkımızla birlikte bir sanat yoluna girdik. Bunun da ne kadar büyük bir sevgiyle ve memnuniyetle karşılık bulduğunu da sizler de sanırım.
Söylemek isteyip de söyleyemediğiniz, unuttuğunuz bir şey varsa son olarak alayım, yayını sonlandırayım.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyoruz bizleri gelip ziyaret ettiğiniz için. Hayat insanla güzel. Yaşam insanla güzel. İnsanın mutlu olduğu yerde de aslında her şey çok güzel.
Yaşamın öznesi insan diyebilir miyiz?
Kesinlikle yaşamın öznesi insan ve bizim sevgili başkanımız Erdal Beşikcioğlu'nun da dediği gibi bizim yatırımımız sadece insana.